Can dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Selamun aleyküm. Canımın içleri, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Abilerim, ablalarım, teyzelerim, inşallah iyisinizdir hepiniz. Sütüm kaynıyor. Kaan süt almış. Köy sütü. Sapsarı can dostlar. Çok güzel. Düdüklüye koydum ama düdüklü benim altı yapıştırıyor. Orada biraz kaynadı. Daha sonra buraya aldım. Ee, bununla süt mayalayacağım. Şey, yoğurt <laughs> mayalayacağım. Bununla da dolabıma koyacağım. Ee, şey yapacağım. Hmm, yani dolapta dursun. Bir şey yaparsam sütlaç yaparım. Ondan sonra bir şeyler yaparım diye.
Annen ne yapıyor?
Kaymağı çok güzel çıktı bile. Ocağım biraz batık çünkü e, yemek hazırladım.
Tamam bırak Sigara içeceğim geliyorum. Sigara içeceğim.
Ondan sonra bunları buraya koydum. İçeceğiniz mi süt? Sapsarı.
İçeriz.
Sıcak sıcak içelim bari. Birer bardak. Baksana kaymağına. Bunları bir gün dolapta beklettiğin zaman, böyle soyup dolaba koyduğun zaman, bir gün beklettiğin zaman üstünde kaymak çıkıyormuş.
Millet bunu kaynatıyor, kaymağını alıyor, tek ertesi gün tekrar kaynatıyor kaymağını.
He. Ben de öyle yapacağım. Bunu şimdi kaynatacağım. Soğuduğu zaman bunları böyle dolaba koyacağım. Ondan sonra dolaptan ertesi gün çıkaracağım. Üzerindeki kaymağını alacağım. Sonra tekrar ılıtacağım. Mayalayacağım. Onu da içeriz. Sütlaç yaparız. Selamun aleyküm can dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Allah'a şükür. Her zamanki gibi mutfaktayım. Ama bugün artık toplama, çarpma, bölme bir şey yok. <laughs> Topladım çünkü. Toplayacağımı. Yoğurtlarımı mayalayacağım. Üzerindeki kaymakları alacağım. <coughs> Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür Allah'a iyiyim biraz. Üzerindeki kaymağı göstereceğim size şimdi can dostlar. Çok güzelmiş süt. Sapsarı, yağlı. Şimdi üzerindeki kaymağı alacağım. Şöyle. Yaklaştırdım mı, ne yaptım? Patates soyacağım vardı. Attım mı, ne yaptım? Hiç bilmiyorum. Öyle bir güzel kaymak yapmış ki anlatamam size.
Bildiğin daha hala içinde var bir avuç, bir topak yağ. Mecburen böyle almam lazım. Maşallah maşallah. Bunu yoğurtmaya alacağım. Isıtayım biraz. Bunu da ya içerler ya da sütlaç yaparım. Yine bir kilo kadar kaldı onun içinde.
Çok güzel oldu kaymağı. Gerçekten. Bayağı güzel bir sütmüş. beş kilosu iki yüz liraymış ama can dostlar. Parası da güzel. Kendisi de güzel. Köyden aldığımızı beş kilo yüz liraydı. Bu beş kilo iki yüz lira. Siz ne yapıyorsunuz? Neler var, neler yok? İnşallah iyisinizdir. Sahurdan sonrası can dostlar bu çektiğim size. Sahurumuzu çekmedim. Ay taşıyor zannettim dedim ne çabuk. Çekmedim. Hep aynı videolar olmasın diye. Ee, YouTube'da da yine tekrardan bir sıkıntı var. Veriler, yani internet fazla şeyli değil herhalde. İzlenilenler e, mesela bin iki bin izlenme varken tekrar düşme oluşmuş. Bu da YouTube'dan kendi kaynaklıymış. Hatta o yüzden bildirim bile geldi. Verilerde bir sıkıntı var, araştırılma, araştırma yapıyoruz diye. Bu yüzden de e, izlenmeler düşmüş yani. Çünkü benim iki bin, üç bin, dört binleri bulmuş gene sahur videolarım birdenbire düştü. Bir baktım bildirim gelmiş. Yoğurdum.
Böyle ayırmıştım can dostlar. Yoğurdumu şu kenarlarını, sarılaşan yerlerini alayım. Bu yoğurt çok mu gelir? Bilemedim. Bakayım bir kaşıkla. Yoğurdum da, ayırdığım yoğurt da şöyle can dostlar. Taş gibi. Onu atarsam o çok gelir. Bir kaşık şeker, bir tatlı kaşığı. Biraz da tuz. Kese yoğurdu gibi. Şimdi ben şeylerimi alayım, ayarlayayım. Mayalayacağım yeri mayalayalım hemen. Sütümün yağını görüyorsunuz mu can dostlar?
Rabbim herkesin, hepimizin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. Sabah ezanı. Yoğurdumun da bereketi, şifası, lezzeti içinde olsun. Benim elim değil, Fatma anamızın eli olsun. Yiyenlere şifa olsun. Bereketi içinde olsun. Ben hep böyle mayalarım. Üzerine kapak örtmem. Görünüyor değil mi? Evet. Bu da yoğurt mayaladığım Refuşumun battaniyesiydi. Hava daha kış, daha soğuk can dostlar. O yüzden böyle üşütmeyelim. Bir de mutfakta duracak çünkü soba yanmıyor. Burada öğlene kadar, yani biz kalkana kadar saat ona on bire kadar mayalansın. Çünkü bugün Refik geç kalkar. Ben de uyurum, uykusuzum can dostlar çünkü. <clears throat> Şöyle komşumuz köyünden, bahçesinden roka getirmiş. Verdi biraz.
Rabbim herkesin tuttuğu oruçları, kıldığı namazları, ettiği duaları kabul etsin inşallah. Kurban olduğuna Allah'ım. Herkesin gönlüne göre versin. Herkesin gönlünün istediğini versin inşallah. Borçlu kullarına yardım etsin kurban olduğumun Allah'ım. Ee, bugünlük benden bu kadar olsun can dostlar. Yarın bakalım inşallah tekrardan görüşürüz. Buna ek bir şeyler yaparım. Tekrar görüşürüz. Böyle bir başlangıcım olsun dedim. Yoğurdumu mayaladım. Mutfağım toplu. Bir sadece şu var yıkanacak. Şurada da bir çöpüm var. Atacağım. Böyle. Rabbim hepinizin iftarını, sahurunu, tuttuğu oruçları kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar şimdilik can dostlar. Daha sonra tekrar görüşürüz. Can dostlar, bugünün menüsü de musakka. Patlıcanlarımı kızarttım. Güvece koyuyorum ben böyle. Burada da soğanımı, sarımsağımı, biberimi kavurdum. Kıymamı kavurdum. Ondan sonra salçamı kavurdum. Ondan sonra domates doğradım. Bir tane onu kavurdum. Bir de yarım şişe şişe domatesi döktüm.
Anneciğim.
Şimdi böyle kavruluyorlar. Ondan sonra suyunu dökeceğim üzerine. Biraz da suyunla kaynatacağım. Şarjım çok az. Böyle size video yetiştirmeye çalışıyorum can dostlar. Refik'ten de takamıyorum. Devamlı elinde olduğu için.
Yap.
Can dostlar, yemeğim de böyle oldu. Ee, yanına şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Beyaz. Ondan sonra cacık yaparım. Dök annem. Ondan sonra dökme anneciğim.
Hadi.
Ondan sonra yoğurdumu da mayaladım. Ama şeye koydum can dostlar. Fırının içine koydum böyle. Çünkü biraz hava soğuktu. Sobamız da yanmıyordu. O yüzden böyle koydum. Ee, orada mayalansın diye. Onu da artık ayrı bir videoda gösteririm. Çünkü size bunu çekip hemen atmam lazım. Bugünlük videom hiç yok. Buna da ekleyebileceğim başka bir şeyim olmaz herhalde. Çünkü yemeğimi falan yaptım. Böyle size bir gö- göstereyim dedim. Şey yapayım dedim. Bu tavayı da böyle üzerine kapatıyorum. İn artık hadi Refik.
Sandalyelerini kırdı. Burada e, muhtar da bize koli verdi tekrardan. E, içinde bir tane yağ, makarna, salça, ondan sonra çorba, e, şeker, çay vardı.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Anneciğim. Anne, anne, anne.
Yani pirin, pirinç vardı, bulgur vardı bir de. E, fasulyedir, nohuttur, mercimektir.
Anne. Ben bunu istiyorum, ben bunu.
Bunlar kalkmış herhalde can dostlar, yoktu. Böyle yemeğimi de yaptım. Refik de sandalyesini <laughs> parçaladı. Haline bakın Refik'in burada. Şuraya da yıkanacaklarımı koydum. El bezlerimi klora basacağım. Refik hadi in artık. Refik artık bir banyoya girecek. Ondan sonra sen
Şey, anne, anne.
in. Refik artık bir banyoya girecek. Ondan sonra güzelce şuruplarını içecek. Ve nenni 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 uyuyacak paşacığım.
Anne.
Can dostlar.
Bir şey versene ona.
Hayır hadi in annem.
Bir şey versene.
Hadi taşlara basıyorsun Refik.
Anne bir şey versene.
Can dostlar neyse Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.